Takvim yaprakları değiştikçe dünya üzerindeki bazı alışkanlıklar da farklılaşabiliyor. Örneğin 1990'lı yılların ortalarına kadar pek çok kişinin varlığını bile hissetmediği bir müzik türü olan hip hop, dinlemek istemeyen kesimlerin bile maruz kaldığı bir hale evrildi. Gelişen teknolojiyle birlikte değişen ihtiyaçlar, beraberinde tüketilen ürünleri, eğlence anlayışını ve üzerine vakit harcanan her türlü şeyin revize edilmesine yol açtı. Bir zamanların gözde unsurları çağa ayak uyduramayıp anılarda kalırken bazısı kendini yenileyerek günümüzde de varlığını hissettirdi. Modadan sinemaya, gastronomiden otomobil piyasasına kadar farklılaşan dünyada elbette futbolun da bu değişimden etkilenmemesi mümkün değildi. 70'lerde Bayern Münih Mönchengladbach, 90'larda Milan Juventus rekabetinin ön planda olduğu sektör 2010'lu yıllarda yerini Barcelona Real Madrid kapışmalarına bırakmıştı. Ancak değişimin karşısında direnemeyen iki kulüp büyük global anlamda marka değerini düşürünce son yıllarda ortaya yeni bir rekabet çıktı. Liverpool, Manchester City. Bundan 15 yıl önce bu tarz bir eşleşme İngiltere'de bile gündeme oturmayabilirdi belki. Ama özellikle Jürgen Klopp'un Liverpool, Pep Guardiola'nın Manchester City teknik patronu olmasıyla birlikte ortaya seyir zevki yüksek bir rekabet çıktı. Tarihsel olarak Manchester United'a ortak bir düşmanlık besleyen iki takımdan Liverpool'u elbette öne çıkarmak mümkün. 30 yıl şampiyonluk yüzü görmeden büyüklüğünü koruyabilen Liverpool'a kıyasla City'nin gücünü sermayedarlarından aldığı herkesin malumu. Ancak şu bir gerçek ki yeni jenerasyon futbol izleyicisi sezon genelinde lig maçları baz alındığında en çok bu karşılaşmayı merak ediyor. Ve bu rekabette sezonun ilk randevusu geldi çattı. Maça çok kısa süre kala gelin iki takımın son durumuna göz atalım. 2 hafta önce hiç de etkili oynamadıkları ve kendi sahalarında ligin alt sıra takımlarından Southampton karşısında 0-0 berabere kaldıkları maçtan sonra fikstürü inceleyen pek çok Manchester City taraftarı dehşete kapılmış olabilir. Zira peş peşe gidilecek Chelsea, Paris Saint-Germain ve Liverpool deplasmanları 8 gün içinde takımın iki kulvarda birden geri düşmesine sebebiyet verebilirdi. Ancak en azından ligde korkulan olmadı ve şampiyonluk yarışındaki tüm rakiplerinin 3'er puan gerisinde çıktığı haftada geçtiğimiz Mayıs ayında Şampiyonlar Ligi kupasını teslim ettiği Chelsea'yi devirmeyi başardı mavi beyazlı ekip. United ve Liverpool'un da basit sayılabilecek puan kayıpları yapmasıyla birlikte karamsara dönme ihtimali olan tablo şimdilik camiayı umutla tutuyor. Hafta arası gidilen Paris Saint-Germain deplasmanı her ne kadar kötü sonuçlanmış olsa da grupta esas tehdit yaratabilecek takım olan Leipzig'in 0 puanda kalması ve City'nin önündeki iki Kulüp Brugge maçında alması yüksek ihtimal olan iki galibiyeti düşündüğümüzde Paris'teki yenilgi tolere edilebilir gözüküyor. Milli ara öncesi son rakip Liverpool ve 8 günlük keskin virajın sonunda Anfield Road'da sahaya çıkacak Manchester City. Son 3 yılın aksine şampiyonluk tahminlerinde biraz daha arka plana konulmasına karşın ligin ilk 6 haftasını lider tamamlayan Liverpool için daha kritik bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Geçen sezon adeta un ufak olan stoper hattına transfer döneminde de önemli bir takviye yapmayarak yine risk alan Jürgen Klopp'un öğrencileri geride bıraktığımız haftalarda eski özgüvenli kimliğinden biraz uzakta görünse de 4 galibiyet ve 2 beraberlik gibi makul bir grafiğe imza attı.
Makul diyoruz zira 2 yıl öncesiyle kıyaslandığında açık ara şampiyon olan kimliğinden çok ama çok uzakta. Geçtiğimiz sezon lige erken avlu atan hallerine nazaran daha olumlu bir görüntü verdiklerini söyleyebiliriz. O da şu ana kadar 3. haftada konuk ettikleri ve berabere kaldıkları Chelsea dışında kendilerinin seviyesine yakın takımlarla karşılaşmamış olmaları. Bu nispeten kolay fikstürde son oynadıkları Brentford maçında zor anlar yaşayıp 3-3 berabere kalmaları kafalarda soru işareti yaratıyor. Ligin henüz ilk periyodu bile bitmiş değil. Ancak iç sahada alınacak bir City yenilgisi takımda çözülme yaratabilir. İki takım arasındaki bir puanlık farkın Guardiola'nın öğrencileri lehine 2'ye çıkması durumunda lig geçtiğimiz sezonki City hakimiyetine girebilir. Hatırlanacağı gibi geçen yıl Noel dönemine lider gelen Liverpool, Boxing Day diye tabir edilen günden sonra tepetaklak olmuş, savunmadaki sakatlık belasıyla birlikte yarışa erkenden avlu atmıştı. Ancak bu yıl Agüero'yu elden çıkarıp yerine gerçek bir 9 numara koymayan City'nin geçen sezonki dominantlığına ulaşabilmesi ihtimali düşük. Ayrıca Chelsea ve Manchester United'da yaptıkları önemli takviyelerle makası kapatarak şampiyonluk adayları arasına girdi. Bu da olası bir City galibiyetine rağmen ligin geçtiğimiz sezonki kadar erken bitmeyeceğine, hatta 2019 yılındakine benzer bir yarış olabileceğine işaret ediyor. Henüz kadrosal anlamda sakatlık zafiyeti yaşamayan ev sahibi hücum hattında önemli bir değişime gitti. 2017'den bu yana önemli katkılar aldığı Salah, Mane, Firmino üçlüsünü bozan Klopp, geçen yıl kadrosuna dahil ettiği Diogo Jota'yı ön plana çıkarttı. Şu ana kadar Firmino'yu genellikle yanında oturtan Alman çalıştırıcı, Salı akşamı Porto deplasmanında kısa sürede 2 gol kaydeden eski göz ağrısına dönebilir. Orta alanda Fabinho ve Henderson'dan vazgeçmeyen Liverpool'da orta sahanın 3. ismi yine sakatlanan Thiago'nun yokluğunda büyük ihtimalle Curtis Jones olacak. İki sezon önceki muazzam grafiklerinden epeyce uzaklaşıp geçen sezonu sıradan geçiren Trent Alexander-Arnold ve Andrew Robertson bu kez daha kabul edilebilir bir performans sergiliyor. Van Dijk ise uzun sakatlığının etkisinden henüz sıyrılamadı. Konuk ekip Manchester City'de ise en büyük sıkıntı hiç kuşkusuz ileri uçta yaşanıyor. Agüero'nun gidişinin ardından önce Messi, sonra Ronaldo ve son olarak Harry Kane ile anılan zengin İngiliz ekibi hiçbirini renklerine katamayınca adeta forvet krizine girdi. Guardiola'nın sahte 9 oyun planlarına alışkındık. Ancak sezona gerçek bir golcüyle girememenin sıkıntısını özellikle büyük maçlarda hissettikleri aşikar. Kadroda gerçek bir santrafora en yakın isim olan Gabriel Jesus'un şu ana kadar hiç en uçta oynatılmaması da bu zaafı arttıran bir başka neden. Ferran Torres, Raheem Sterling, Phil Foden'ı şu ana kadar o bölgede deneyen Pep arayışlarına en azından Ocak ayına kadar devam edecek gibi görünüyor. Her ne kadar evlerinde oynadıkları Norwich ve Arsenal maçlarında 5'er 0'lık galibiyet ve Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'e karşı 6-3'lük farklı galibiyet gelmiş olsa da diğer maçlarda takımın üretkenlik sorunu yaşaması Pep'in çözüm üretmesi gereken konuların başında geliyor.
Büyük umutlarla transfer edilen Jack Grealish henüz adaptasyon sıkıntısı çekerken takımın starı Kevin De Bruyne de henüz sezona hazır bir görüntü çizmedi. Geçen sezonun başında Ruben Dias'ı alarak savunma sorunu büyük ölçüde halleden Manchester City'de ideal stoper tandemi geçen yılın aksine Dias-Laporte ikilisinden oluşuyor. Henüz sezon başında olmamız nedeniyle puan anlamında stresi daha az olması bekleniyor bu maçın. Ancak son 5 yılda iki takım arasında öyle gerilimli maçlar oynandı ki sırf bu yüzden sıradan bir lig maçı atmosferinden çok daha fazlasını vaat ediyor bu karşılaşma. Pandemi nedeniyle seyircisiz oynanmak zorunda kalınan son 3 kapışmada 2 kez kazanan Manchester City olurken bir karşılaşma ise beraberlikle neticelendi. Yaklaşık 2 yıldır rakibine diş geçiremeyen Kırmızılarda bu kez tribünde yerini alacak olan coşkulu taraftar ekstra bir motivasyon unsuru. Sonuç her ne olursa olsun taraftar etkisiyle özlediğimiz Liverpool City çekişmesine tanık olmak çok ama çok keyifli olacak. Bakalım çoğu Premier Lig derbilerinde yaşadığımız hazzı bu maçta alabilecek miyiz? Yanıtı pazar akşamı saat 18.30'da çalacak ilk düdükte gizli.